Değerli dava arkadaşlarım, Türkiye'nin en büyük emek hareketinin neferleri oldunuz. Davamıza sahip çıktınız ve bizleri bugünlere getirdiniz. Tüm engellemelere, iftiralara, ayağımıza çelme takmalara rağmen şükürler olsun yolumuzda sendelemeden yürüyoruz. Şu an elimizde üç bin altı yüz olan üye sayımızı önümüzdeki kısa sürede gayretlerinizle birlikte hedefimiz olan dört bine taşıyacağımıza yürekten inanıyorum. Her zaman söylediğim gibi Hatay gibi kozmopolit bir şehirde bu işi buralara getirebilmek büyük bir çabanın örneğidir. Biz buradan tüm Türkiye'ye farklı inanç ve yaşamlara rağmen herkesi davasını ortak eden, yan yana duran, kol kola giren, emeğin ve ekmeğin değerini bilen, kardeşlik ve barışın özgün sendikal anlayışın mesajını verebilen bir şehir olduğumuzu gösterdik. Bu kutlu yolda yol arkadaşları yaptığımız tüm dostlarıma şahsım ve yönetim kurulu adına şükranlarımı sunarım.